Yapıyor falan böyle böyle.
O ne kanka, Minecraft köylü sesi.
Ya şey, loading.
Ha, cooldown'da mı oluyor?
Dur bakalım.
Aynen öyle.
Oğlum bu beyler Show Speed'de 80K izleniyor. Ne iş amına koyayım ya.
Beyler,
Bot atıyor oğlum ya.
Bot mu diyorsunuz?
Bu lavuk neye özendiriyor?
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor beyler? Bu da şey atlıyor matlıyor böyle çocukları deli deli şeyler özendiriyor. He.
Maymunluğa özendiriyor.
Hadi bakalım.
Sercan çete geldi Eray.
Sercan günaydın ifşa. Sercan sen kaçtın yalancı piç. Uyanmadın sen, uyanıktın zaten. Götoş.
Sercan bir kere de yanımızda dur.
Who is this? Is it this or no?
Don't play with a girl's heart, she has only one. Play with her boobs, she has two.
What the fuck?
Don't be a pussy, eat one. Eat one.
What the hell?
Don't eat pussy, you won't get one.
What the fuck is he talking about?
<laughs> Adam şok olmuş amına koyayım.
Give one.
Ya şu ruh hastası bile harbi şok olmuş ya.
Don't be a pussy, eat one. Eat one.
Eat
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day, sex day.
What the fuck is he talking about?
National orgasm day. Are you coming?
Where is he from? Turkey?
Al işte kanka.
Al işte ya.
Yok yok, sonra kandırıyorlar.
Yes deme, yes deme. No, no, yes deme.
Chat'te ne diyorlar?
Thursday, freak day, sex day.
X'te Afganistan yazıyorlar. <laughs> Dur bakayım.
Güzel itelemişiz.
Me, die me. 69 me.
Beyler lol mol yazıyorlar ya. Grik grik.
He talking about pussy chat.
Eray.
Efendim.
Speed bile 80K izleniyor. Ekranda mesela bak Twitter'ı, YouTube'u, Instagram'ı seni de koyalım. Bence demek ki işe yarıyor.
Harbi mi lan?
Bu zaten olması lazım normalde.
Demek ki ben mantıken
Onu bana yapsanız Ömer. Amına Ömer onu var ya siksen 10 saat ya 10 günde yapar onu ya.
Aynı Speed'inki gibi yapsanıza.
Aynı böyle istiyorum ama ben.
Onu yapmak var ama Paint'ten yapayım.
Oğlum atayım ben sana ikonları, sen de yaz oraya.
Abi olay o. Olay en basic hali.
Bir dakika bir dakika. Emir. Bu güzel sohbeti. Bu ne oldu bu arada? Niyazi Anlama kitabı.
Ha, ikincisi yazılıyor şu an.
Mert bunun taslağı sende miydi bura? Mert burada mı?
Mert'te.
Kanka okuyabilir miyiz? Bir
Neyse abi. Oğlum bir ay mı oldu buna?
Oğlum.